Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gezmeye çıktık yine. Çok uzaklara geldik. 2 saattir falan arabadayız. Böyle güzel bir dere kenarı bulduk. Dere kenarı nemli kayınlar var. Hanımla birlikteyiz. Bana mantar gösteriyor. Şuradan arabayı şuraya park ettim. Bakın arabayı park ettim. İndiğim yerde direkt sığır dilleri vardı. Bakın onu toplamıştık. Sığır dili mantarı görüyorsunuz. Şöyle altında dikenleri var. Hydnum repandum. Şöyle atalım. Şimdi şunları. Şimdi bakın burada da var sığır dillerimiz. Öyle bir yere geldik ki yani ne insan var ne bir şey. Bakın yol kenarındalar. Yol kenarı dediğime bakmayın. Hani şu bunları temizleyeceğim sonra. Sığır dili mantarı, beyaz sığır dili mantarı bu Hydnum repandum. Çok lezzetli bir mantar. Yol kenarı dediğime bakmayın. Yani yol böyle taştan bir yol. Köylere giden bir yol ama hani bizden başka araba görmedim. O yüzden yol kenarıdır, kirlidir demeye gerek yok yani. Bunlar çok lezzetli mantarlar. Ben geçen sene bulmuştum bunlardan biraz. Yemiştik. Şimdi şöyle şunları da atalım. Şu manzaranın güzelliğine bakın ya. O kadar mükemmel yerler. Yine yol kenarında devam ediyoruz. Hanım gördü. Sığır dillerimize devam. Bakın altı diş gibi. Şu şekil. Hop. Elle çıkıyor bunlar. Şöyle kökünü bırakalım. Şöyle birer ikişer olduk. Bir tane daha burada var. Sert bir yapıda bu taş gibi mantar. Güzel mantarlar gerçekten. Kayınların yanında bulmuştum zaten geçen sene farklı bir yerde. Yine kayınların yanında gölgede nemli bir yerde ama hani Kırcaali'den bayağı uzaktayız. Rodopların hepten içine girdik. Şu karşıya geçemedik. Karşıya geçebilsek eminim orası daha nemli duruyor çünkü çok fazla mantar bulabiliriz. Ama bakacağız ya. Biraz daha devam edelim. Şuradan azıcık yürüyelim. Çok güzel bir doğa. Harika bir görüntü. Şu karşıda gördüğünüz şu an her yer mantar kaynıyor bana kalırsa. Ama <laughs> karşıya geçmeye yol yok.
Evet, bu sığır dilleri böyle nem, kayın bayılıyorlar. Hem nem olacak hem kayın olacak. Bakın çok güzel çeşme yapmışlar buraya. Aşağıda sular akıyor. Dediğim gibi karşıya geçemiyoruz. Yol yok yani, geçebilsek. Yani şu sepeti doldururum ben. Şu gördüğünüz sepeti, ama geçemediğim için böyle kenardan gördüklerimizi alıyoruz. Bunlar öyle bir mantar ki kurtlanmıyorlar. Kurtlanan bir tür değil yani, ben kurtlusunu görmedim bu sığır dillerinin. Çok lezzetli, çok asortik bir mantar. Acemi mantarcılar için, benim gibiler için ayırt etmesi de çok kolay bu mantarı. Çünkü hani altında dikenleri var. Adı da oradan geliyor. Şöyle keselim bari şunları. Bakın. Kurtlanma yok, bir şey yok. Taş gibi mantarlar bunlar. Şöyle bakalım. Bu neymiş? Bu da aynısı. Bu sığır dilimiz. Beyaz sığır dili. Hydnum repandum. Böyle böyle topluyoruz. Suyun boyuna inebildik de buradan karşıya yürümeye yerimiz yok. Yani karşıya yine geçemiyoruz. Şu kadar bir yerden sonra dikleşiyor. Neyse şöyle ilerleyelim biz. Su da efsane. Harika yerler ya. Rodoplar mükemmel yerler de. Hemen yolun kenarından bir aşağı yer buldum kendime. Bakın mis gibi bir sığır dili altında dişlerini görüyorsunuz. Bu dişlerini yemeden önce atabilirsiniz. Bu mantar Fransız mutfağında özellikle çok popüler bir mantarmış. Sığır dili mantarı. Beyaz sığır dili. Sonbaharda böyle Ekim, Kasım aylarında kayınların yanında nemli yerlerde çıkan bir mantar. Hanım da bulmuş. Şöyle iki tane. Bakın bu çok güzel. Aşkım bunları bıçakla keser misin sen? Sana zahmet. Aşağıdan buradan daha mantar görüyorum. Böyle toprağını köküne atalım. Kök değil de işte sporları dağılsın. Almaya gerek yok. Yanımıza götürmeye gerek yok. Daha yukarıdan gördüm. Burada büyümüşler. Bakın mis gibi sığır dilleri. Çok güzeller ya. Çok tatlı mantarlar. Ya orada babaç bir şey var ya, bu ne ya? Bakın bir tane burada. Şey gibiler hani kışın çıkan kaz ayaklarını andırıyorlar açıkçası. Oo. Bunlar bayağı büyümüş.
Bunlar bayağı büyümüş. Hemen indik bakın, bir yer buldum. Hemen girelim dedim. Hemen şöyle bir avuç mantar karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar bakın, bir örümcek mantarı, bir Cortinarius türü. Altında örümcek ağı gibi böyle pas renginde iplikler var. Örümcek ağını andırıyor. Bu bir Cortinarius türü, gerçekten sıkıntılı bir tür. Riskli bir tür. Al aşkım sen de bak. Bir mantar bulduğunda altında böyle pas renginde örümcek ağı tarzı şeyler olursa onu aldığın yere aynen öyle bırakıyorsun. Zehirli demek. Hemen yol kenarında bakın.
Dere aşağıda. Yolun kenarındayız. Yapraklardan görmesi çok zor bu mantarları. Çok güzel taze örnekler. Koparmadan almaya çalışıyoruz ama kopuyorlar. Şuradaki de. Şöyle alalım. Arkamda da varmış. Hanım gördü. Al aşkım sen onları. Sonra bıçakla, evet çok güzel tertemiz almışım.
Bu mantar biraz sert olduğu için çok güzel yani.
Şöyle atıyoruz. Sen temizlersin aşkım bunları.
Değil mi yavrum? Yeri kadar gideceğim. Yoksa şurada mantar var. Bak oraya gidip toplayabilirsin. Ben geleceğim şimdi. Şuraya bakayım biraz. Uzaktan şunları gördüm. Buradaki sığır dillerini. Bakın burada bir şeyler var. Geçmiş büyük mantarlar var. Şurada bir tane var.
Burada sığır dillerimiz çıkmış bakın arkadaşlar. Hydnum repandum. Hop. Görüyorsunuz çok güzel bir mantar. Köklerini keseceğiz. Beyaz sığır dilimiz. Bu akşam bunları yiyeceğiz afiyetle. Kısmetse artık. 4 tane birden. Zaten bir yerde çok çıkıyorlar. Şöyle altını biraz açtırsam miselyumuna zarar vermek istemiyorum ama bir şeyler daha bulabilirim.
Uzaktan belli ediyorlar kendilerini. Açık renkler, beyaz renkli oldukları için görebiliyorsunuz uzaktan da. Eğrelti otlarının yanlarında çok mantar çıkabiliyor.
Mantarların
Sevdiği asidik ortam eğrelti otlarında da, eğrelti otlarının da sevdiği ortammış.
O yüzden
şu şekilde toplayalım biz. Eğrelti otunun olduğu yerde işte borazan mantarıdır, şudur budur mantar çıkıyor yani. Burada bir iki bir şey daha gördüm.
Bunlar neymiş? Hop. Hydnum repandum. Beyaz sığır dili. Çok güzel fotojenik olmuşlar. Hemen alalım.
Hemen alalım.
Elimizi doldurduk. Şurada değişik bir şey var.
Bakın mor bir mantar. Herhalde bizim lepistalardan birisi. Bakın mosmor. Şöyle alalım. Bakın görüyor musunuz? Şimdi kokusuna bakmam lazım.
Tek elleyim, öbür elimde mantarlar var. Şimdi bu biraz
Çiçeksi kokuyor. Büyük ihtimalle bu lepistanı da olabilir.
kokusu çok güzel çünkü. Ama bugünlük amacımız bunlardı. O yüzden
Almıyoruz. Burada ne varmış ya? Bu ne ya? Çok hoşlar ya. Çok hoşlar, çok hoşlar. Şunları alalım. Şöyle bakın beyaz sığır dillerimizi. Bayağı bulduk ya. Arayan buluyor arkadaşlar. Arayan buluyor yani. Bizim Kırcaali'de
hiç mantar yok. Yani şu an bayağı uzaklardayız. 2 saatten fazla yol var buraya. Bilerek de gelmedim hani. Çıktım yola geldim. Çıktım yola geldim. Ama sonunda böyle güzel mantarlar, sığır dillerini bulabiliyoruz. Umarım arayan herkese nasip olur yani. Evet. Hanım mantarları toplamış. Temizlemiş saplarını. Bastonuyla geziyor burada.
Bastonuyla.
Evet. Yavaş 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 yavaş. Dikkat et.
Versene bir.
Tutun tutun.
Hop.
Tamam. Şimdi şunları da temizleyelim. Hadi yavrum. Hanım ormana gelmişken biraz yosun alayım dedi. Saksılara koymaya güzel bir görüntü için. Şurada masmavi böcekler var. Bakın görüyorsunuz.
Bak şey ittiriyorlar.
İçeride de var, evet. Bayağı bir yaşıyorlar orada.
Hmm.
Tadımlık çıktı ya. Tadımlık çıktı buradan. İş yapar bu. Mantarları öyle koy da. Yani bayağı bir tadımlık yiyeceğiz.
Bunlar çok ağırlığını falan kaybeden mantarlar değil, o yüzden idare edecek. Arkadaşlar muhteşem bir doğaya geldik. Mükemmel yerlerde gezdik bugün. Gerçekten doğa harikaları. Videoyu kapatırken hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın.